Bugün de bitti. Tamam, sanırım kayıtta. Akşam çayımı ocak ateşinde değil de eski usul bir kamp ateşinde pişirmek istedim. Hani bilen bilir, o is kokusu sinince çayın demine ne farklı ne lezzetli hale getirir ya.
Kim okurdu, kim yazardı? Kim okurdu, kim yazardı? Bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurt ile gezerdi. Fikir başka başka olmasa. Koyun kurt ile gezerdi. Fikir başka başka olmasa. Fikir başka başka olmasa.
Ve deniz.
Güzel yüzün gülmezdi, güzel yüzün gülmezdi. Aşk bende dirilmezdi, güle kıymet verilmezdi. Aşık ve aşık olmasa. Güle kıymet verilmezdi, aşık ve aşık olmasa. Aşık ve aşık olmasa. Senden aldım bu feryadı, senden aldım bu feryadı. Bu imiş dünyanın tadı, anılmazdı Veysel adı. O sana aşık olmasa. Anılmazdı Veysel adı, o sana aşık olmasa, o sana aşık olmasa.
Selamlar. Sonunda geldik. Mevkiye ulaştık. Benim gelmeyi pek sevdiğim bir bölge bu Yumurtalık Koyu'nda. Kayağımı indirdim. Kumsala olabildiğince girdim aracımla. Zaten fazla bir mesafe yok. İşte bir kırk metre var yok. Bir menzildeyim suya. Sabah giriş çıkış kolay olacaktır. Bu arada umduğumdan sıcak, çok güzel bir hava. Yani kış demeye bin şahit ister. Bir hafta kadar süren yoğun yağışın ve halihazırda bıraktığım Çukurova'nın bir önceki soğuk akşamından sonra kıyıda bu kadar hoş bir sıcaklık cidden beni şaşırttı. Ee, oldukça da kuvvetli kıyafetler almıştım. Muhtemelen onların çoğuna eğer üç dört gün yine böyle giderse gün içinde ihtiyacım olmayacak. Ama e, suyun da bu sıcaklıkla birlikte yüzeyini canlandırdığını, balıkları hareketlendirdiğini düşünüyorum da heyecanlandırıyor beni. Güzel. Yavaş yavaş takımlarımı indireceğim. Zaten üzerimi değiştim. Parça parça malzemeleri kayağa taşıyacağım. Kürekleri, mekanizmaları. Onun kurulumunu gerçekleştireceğim. Suya hazır halde yarına kadar dinleneceğim sonra da. Sabahın ilk ışıklarıyla muhtemelen suda olurum. Çadır kurmaktan vazgeçtim. Bu üç ya da dört gün neyse arabada kalacağım. Zaten aracımın boyu bu iş için uygun. E, malzemeleri de doğru şekilde istifleyince geceleyeceğim, yatacağım yer rahatlıkla kalıyor, artıyor. Malzemeleri yerleştirdim. Zaten sabah çıkıp akşam geleceğimi düşünürsek, yani akşamüstü geleceğimi düşünürsek benim için kuru ve sıcak bir yatak önemlisi. Eşyalarımı düzenli tutacağım şekilde yerleştirdim şimdiden. Yerleri belli. Buna da uyarsam bir sorun olmaz. Üç gün rahat bir şekilde aracımın arkasında geceleri uyuyabilir, barınabilirim. Eşyalarımı daha bu ilk gün nizami bir şekilde araç içerisinde düzenler yerleştirirsem sonraki günlerde de herhangi bir şekilde sıkıntı doğmayacaktır. Ben de buna gayret ettim. Yiyecekleri ayrı bir yere, kıyılı kıyafeti ayrı bir yere. Yatacağım yer zaten burası. Tulumumu da açtım. beş yıldız bir araçüstü otel. Arkası da müthiş bir manzara. Tabii böyle bir beş yıldızlı nehirden denize otelinin, seyyar otelinin en büyük artısı da şu. Hemen arkası Akdeniz'in en güzel, en sessiz koylarından biri. Yumurtalık koyu. Kayağım da hazır. Sabah kalkar kalkmaz bagaj kapağını açıp denize doğru çıkacağım.
O kısım güzel olan. Peki araç rahat olacak mı? Kesinlikle rahat olacak. Eşyaları düzgünce yerleştirebiliyorsanız S U V olarak tanımlanan bu tarzdaki dört çeker kabiliyete sahip olan araçlar geniş iç hacme sahiptirler. Benim aracım da bu noktada bu özelliklere haiz. Zaten arka koltuklarını yatırdığım zaman ciddi bir yaşam alanı ortaya çıkıyor. Eşyaları düzgün bir şekilde yerleştirip yatacağım yeri de boşalttıktan sonra bu aracın içerisinde üç gün, dört gün, beş gün rahatlıkla kalabilirsiniz. Evet. Bu dört günü aracımda geçireceğim. Uğraşmak istemedim ee, çadırla, şununla bununla. Hani zaten kıyıya çok yakın bir pozisyonda arabayı park etmiş durumdayım. Sanki böyle daha keyifli olacak. Yarın yolum uzun olacak. Dinlenip yola çıkabilmek için. Oo, bakın bakın bak kıyıda neler var bak. Küçük levrekler geziyor. Sonunda ilk akşam araçta uyuyacağım. Sabah saat yedi kırk gibi güneş doğacak. Ben de altıya ayarladım saati. altıda kalkıp hızlı bir şekilde kayağa yüklemelerimi yaparak suya çıkacağım. Tahminimce yirmi yirmi beş dakikalık bir süreçte hazırlıklarımı tamamlayıp suya çıkmış olurum. Tabii bugün içerisinde kayağın temel unsurlarını ekipmanlarının üzerine yerleştirdim. Ama oltalar ve onunla ilgili malzemelerle seyirde benim kullanacağım gereçleri bir çanta içerisinde muhafazaya aldım. Yarın üzerimi giyinip kahvemi yapıp içtikten sonra o çantayla birlikte kayağa binerek yola çıkacağım. Varmak istediğim mevkiye yaklaşık bir saat on dakika kadar kürek çekmem gerekecek. Tabii bu süre içerisinde yolda sürütme yapacağım. Bir oynak görürsem düşük bir ihtimal ama ümidim her zaman ilk ışıklarla bir oynak görmek ve olta atmaktır. Öyle bir ihtimalde şekillenirse ne ala şansımı denerim. Olmadı. Zaten gün doğmuş, güneş henüz ilk ışıklarını gösteriyorken ulaşmak istediğim mevkiye yerleşmiş olmayı ümit ediyorum.
Dışarısı bir hayli soğuk. Gün battıktan sonra ciddi anlamda hızlı bir soğuma. Zaten deniz kıyısının tipik özelliği aşırı nemden ötürü hissedilen ısı da termometrenin gösterdiği seviyenin bir hayli altındadır. Bu hızlı soğumaya takiben çiğ yağışı şekillendi. Dışarıda kayağımın üzeri ıslak. Temel elektronikleri hiçbir zaman geceden koymayın. Çünkü bu elektronikler sabaha kadar toprağın hemen üzerinde şekillenen çiğ yağışıyla ıslanır ve bu durumdan olumsuz etkilenebilir. Bu yüzden sizin suya çıkmanızın öncesinde seyir elektroniklerini kayağa yerleştirmek, ilgili yerlerle bağlantılarını şekillendirmek daha sağlıklı olacaktır. Ve yaklaşık on saat kadar uyku uyuyacağım. Sabah kalktığımda çekim yaparım ya da yapamam bilemiyorum ama yarın görüşeceğiz. Herkese iyi geceler. Günaydın. Şu an dört derece. Günaydın Akdenizli yumurtalık. Evet, bu daha iyi. Saat altı. Gün doğumuna henüz bir saat kırk dakika var. Uyumadan önce de dediğim gibi önce bir üstümü giyinip hemen ateşe su koyacağım. Ondan sonra da oltaları ve diğer ufak tefek seyir malzemelerini koyduğum çantayı alıp hızlıca suya çıkacağım. Biraz ısınmam lazım. Hava soğuk. Araç içerisinde olmama rağmen bunu hissedebiliyorum. Nemden dolayı sıfır derece civarında net bir hissiyat var. Belki üç derece, belki iki derece ama nem onu çok daha soğuk hissetmenize sebep oluyor. Ama işin cilvesi de bu. Biraz su içelim.
Saat altı on üç, otuz Ocak iki bin on sekizdeyiz. Evet. Camlar cidden buğulanmış. Buraya kadar geldiğinize göre bu oltacının tarzından hoşlandınız demektir. O halde yazımından yapımına ciddi bir emek ve özen verilen bu videoyu yine bizler gibi balığa, suya ve doğaya sevdalı diğer arkadaşlarınızla da paylaşarak bu tematik kanalın tanınmasına siz de destek olun. Ama önce aşağıdaki düğmeleri kullanarak bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz şekilde abone olmayı ihmal etmeyin lütfen.
Kayakta bir şeyler yemek, atıştırmak. Bu meseleyle ilgili çokça e, konuşulur, hatta çokça yazılır da. Ama hazır böyle bir vesileyle sudayken bundan biraz bahsedebiliriz. Yiyeceklerinizin her zaman hafif olması önemli. Burada tıka basa ve büyük lezzet coşkusu yaşayarak e, bir şeyler yiyebileceğiniz bir ortam olarak düşünmeyin. Nihayetinde küçük bir kokpit ve asıl yapmanız gereken iş olta balıkçılığı. Ona odaklanarak yanınıza getirdiğiniz materyaller ve Yiyecek bu noktada sadece takatten düşmenizi engelleyecek veya böyle bir ortamda bunu da yemek istiyorum diyeceğiniz herhangi çok özelliği olan, çok hususiyeti olan bir şey varsa belki o. Bu benim tavsiyem. Yani hiçbir zaman kayağa bir de yiyecek torbası eklemiyorum. Sizin de bunu yapmanız gerekmiyor. Gün aşırı bir sefer veya kayak, kayak üzerinde, kano üzerinde seyir sefer uzun bir yolculuk söz konusu değilse. Yanımda mesela bugün için aldığım, ki bugün akşama kadar sudayım, planım bu. Sıcak çayımı zaten sabah demledim termosumda. Bu da ayrıca kupa, termos kupa. Ee, içerken buna dolduruyorum. Bitirene kadar bu da sıcak kalmasını sağlıyor. Ayrıca öbür tarafta zaten büyük termosta çayım var. Yani bu tip kuru peksimet tarzı e, yiyecekler benim favorim. Zaten denizciliğin toplam kültürü, kadim kültürü içerisinde de peksimetin mevcudiyetinin bile sebebi sayabileceğiniz uzun deniz yolculukları. Ben o yüzden buna e, dair olan yiyecekleri, denizcilik için ön planda görünen yiyecekleri e, daha fazla seviyorum, tercih ediyorum. İşte kömbe, kaynana dili, bu tip iyi ürünler denizde, kayakta abartmamak koşuluyla yanınıza alabileceğiniz ve içiniz kıyıldığında ya da yeme ihtiyacı duyduğunuzda atıştırmalık olarak tüketebileceğiniz şeyler. Yanınıza şekerli şeyler alabilirsiniz elbette, abartmamak kaydıyla. Çikolatalı bir e, nuga, bar, birkaç gofret belki. Bunlar iyi olabilir de. Çünkü anlık kalori ihtiyacını hızlıca karşılamanın kolay bir yoludur şekerli ürünler tüketmek. Ama kısa vadede ihtiyacı karşılamak için kullanılabilir. Karın doyurmak için böyle şeyler almanı, almanıza gerek yok. Bunun yerine denizcilikte de geçmiş kadim tarih içerisinde denizcilikte de yer bulmuş peksimet gibi kuru, e, suyu alınmış, kurutulmuş unlu gıdalar kullanılabilir. Çok fazla tuzlu şeyler yemeniz de doğru olmuyor. E, ama işte kramp vesaire bu duruma karşı yanınızda her zaman bir muz, biraz e, tuzlu küçük bir ayran olabilir. Dediğim gibi bunlar öneri, yani bunun yerine herhangi bir şey de koyabilirsiniz veya bu işi görebilecek, ben bunu beğeniyorum, o da bundan aynı ayarda ama bunu daha çok seviyorum deyip alabileceğiniz sayısız opsiyon, sayısız seçenek var. Özetle dikkat etmenizi önerdiğim tek şey abartmayın. Yanınıza bir de kocaman bir yiyecek çantası almayın. Mevcut bir kuru torbanın içerisinde bir miktar yiyecek yeterli olacaktır. Sonuçta denizde karın doyurmaya gitmiyorsunuz diye düşünün. Denize hevesinizi gidermeye, bu rekreasyon tutkunuzu yaşamaya, onu doyurmaya gidiyorsunuz. Evet.
Buraya kadar geldiğinize göre bu oltacının tarzından hoşlandınız demektir. O halde yazımından yapımına ciddi bir emek ve özen verilen bu videoyu yine bizler gibi balığa, suya ve doğaya sevdalı diğer arkadaşlarınızla da paylaşarak bu tematik kanalın tanınmasına siz de destek olun. Ama önce aşağıdaki düğmeleri kullanarak bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz şekilde abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Evet, merhaba tekrar. Birinci günün sonundayım. Gün boyu e, oltacılık gayretiyle denizde gezmeme rağmen herhangi bir balık tutamadım. Birkaç oynak oldu, birkaç takip de oldu ama hem e, kayda değer büyüklükte bir şeyler değildi, hem de zaten sürekliliği yoktu. Dolayısıyla kesat bir gün. Ama zaten oltacılığın hikayesi bu yüz ellilik oran üzerine kurulu değil mi? Yani ya tutarsın ya tutamazsın. <laughs> Sonuçta oltacılık böyle bir realiteye sahip. Yarın e, farklı bir merayı deneyeceğim. Uzun yıllardır, yaklaşık dokuz dokuz buçuk senedir hiç gitmediğim ama ondan öncesinde dört yıl üst üste çok güzel balık yakaladığım, uzakta, Irak'ta enteresan e, bir coğrafya özelliği taşıyan tuzlalık bir sahanın denize bakan yakası olacak. Bakalım, bir de şansımızı orada deneyeceğiz. Çoğul cümleler kurduğuma bakmayın, ben ve kayak yani. Gün boyu güzel bir hava hakimdi. Böyle üşüdüğümü söyleyemem. Ama saat on bire kadar, öğlen öncesi on bire kadar sağlam bir rüzgar vardı. Yaklaşık dört beş en düşük olduğu yer. beş buçuk belki çok kısa bir süre altıya kadar çıkmış olabilir ama işte bir saatlik bir kudretli rüzgar. Ondan sonra dörtlerde, dört buçuklarda falan gezdi. on iki itibariyle de tamamen yattı deniz. Hatta orada bir ara sıcak hissetmeye başlıyorsun tabii üzerinde çok kuvvetli kıyafetler olunca.
Kısa bir, bir saat kadar bir rahatsızlık hissettiğimi söyleyebilirim. Yani üzerimdekileri çıkarma ihtiyacı duydum ama tabii bunu yapamıyorsun kayakta. Nihayetinde kuyu, giyindiğim kıyafetler kuru elbiseler, e, tulum formatında, onu öyle ha deyince küt diye çıkaramıyorsun. Karada bile giyip çıkarmak zahmetlidir onları çünkü. Velhasılı böyle bir gündü. Kış oltacılığının standartları bu. Zor ve çetin iklim şartları, aynı şekilde deniz üstündeki koşullar da zor. Ama e, muvaffak olur da güzel bir e, balığa denk gelirsen ödül de güzel olur. Çünkü kış oltacılığının klasikleri arasına girebilecek bir etkinlik aslında bugün yaptığım benim için. Nihayetinde peşinde olduğum balığın büyük olma ihtimali üzerine zaten takım donatıp onun üzerinden mera değerlendirmesi yaparak rota çiziyorsun, mevki belirliyorsun, eylem planını şekillendiriyorsun ve faaliyeti ortaya koyuyorsun. Kış oltacılığının hoşluğu şudur, balığı büyük olur ve kesinlikle mücadelecidir. Ama iki gün, üç günlük bir serüven içerisinde bir kere bile denk gelmeyebilir ama bir, bir gün içerisinde üç kere de denk gelebilir. Yani bu da zaten oltacılık standartı. Yaza kışa paylamaya da artık hacet yok ama kış özellikle bu anlamda böyle bir matematiği ortaya koyabiliyor. Bakalım gün batacak. Birazdan karnımı doyuracağım. Sıcak bir şeyler hazırlayıp içeceğim. Sonra da e, yarın için kısaca malzemelerimi rafine edip, çünkü gideceğim düşündüğüm yerde hepsinde bugün götürdüğüm malzemelerin hepsine ihtiyacım olmayacak. Takım kutum bile küçük beş göz bir kutuya düşecek. Oradan pay biçin. Muhtemelen tek oltayla çıkacağım. Bakalım. Tamam, sanırım kayıtta. Akşam çayımı ocak ateşinde değil de eski usul bir kamp ateşinde pişirmek istedim. Hani bilen bilir, o is kokusu sinince çayın demine ne farklı ne lezzetli hale getirir ya. Ardım deniz ama diğer tarafta okaliptüs ve fıstıkçam ağaçlardan oluşan bir koruluk var. Ağaçların altındaki döküntülerden bir parça topladığım zaman zaten işimi görecek bir ateşi yakabildim.
Gün sonu dediğim gibi dinleneceğim ama ondan önce hem moral kazanmak hem de e, ısınmak için bir ateş ve üzerinde pişecek bir çaya ihtiyacım vardı. Şimdi onu hallettikten sonra da günü tamamlayacağım. Evet, bir kış e, faaliyetinin aslında olmazsa olmazı bir kamp ateşi. Gün içerisinde hava ne kadar iyi bile olsa kış şartlarına göre, güneş ufkun ardında kaybolduktan sonra kış kendini hissettirir ve çok hızlı bir şekilde hava soğur. Hele ki kıyı hattında bir deniz kıyısı, bir göl kıyısı çok fark etmez. Yoğunlaşma fazla olduğu için karanın iç kısmına göre hissedilen ısı da normalde termometrenin ölçtüğü ısıdan çok daha düşüktür. Yani havayı daha soğuk hissedersiniz kıyıda. O yüzden böyle zamanlarda, böyle mevsimlerde hele kıyıda bir ateşin yerini hiçbir şey tutmaz. Hem güzel aromalı bir ateş bu. Dumanı çok hoş, okaliptüs kokuyor. Hem de küçük küçük olduğuna bakmayın, çok sevimli bir şekilde ısıtıyor. Şu an beni gayet keyifli bir şekilde ısıtıyor.